Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere harika bir kısır tarifiyle geldim. Derin bir kabın içine 2 su bardağı kısırlık bulguru ekliyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı tepeleme biber salçası ekliyoruz. 1 su bardağı da kaynamış su ekleyip iyice karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Bu arada biz de sebzeleri doğruyoruz. Yarım saat dinlenip suyunu çeken bulgurumuzu iyice karıştırıyoruz. Üzerine tepeleme 1 yemek kaşığı salça ekleyip onu da karıştırıyoruz. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da kırmızı pul biber ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Yarım bardak sıvı yağ ekleyip onu da karıştırıyoruz. 1 kase ince doğranmış yeşil soğan, 1 kase mısır, 1 kase kapya biber, 1 kase salatalık turşusu, 1 kase de yeşil biber, 2 yemek kaşığı da nar ekşisi. Biraz karıştırıyoruz. Ardından bir kasede havuç rendesi ekleyip kısırımızı iyice karıştırıp hazırlıyoruz. Servis tabağımızın tabanını marullarla kaplayıp kısırımızı üzerine ekliyoruz. 5-6 adet limon da ekleyip kısırımızı süslüyoruz. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin.